Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün günlerden otel simülasyonu. Serinin daha hızlı bir şekilde gelmesini istiyorsanız yorum olarak yazabilirsiniz. Artı olarak sizin de oynadığınız güzel oyunlar varsa onları da yorum olarak yazın. Ben de o oyunları videolaştırabilirim. Videoyu beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil bildiriminden de tümünü açmayı unutmazsınız. Şimdi gördüğünüz gibi orada bayağı bir para yığdım. Bu oteli bir önceki bölümde komple max hale getirmiştik. Şimdi kaldığım yerden devam ediyorum. Yeni yeri sizinle birlikte açacağım. Burada birazcık para biriktirdim. kırk bin kadar paramız oldu. Gittikçe yaklaşıyoruz. Bütün paralarımı topluyorum. Bahşişlerimi topluyorum. Şunları da aldım. Şunu da aldım. Otelde kırk dokuz nokta dört K var. Arkadaşlar hazır mıyız? Bu arada yeni görünüm, yani yeni skin arkadaşlar. Yani bak, yeni uyanmış rolü kesiyor. Ama yürürken hani yeni uykulu bir adam değil de bak uyanıyor şu anda. Uykulu bir adam değil de sakat bir adam gibi böyle davranıyor aynı. Zombi gibi davranıyor. Aa, vay. Beach Otel diye geçiyor. Haritada var lan. Haritayı göremiyoruz sanırım. Evet, yeni oda. Yeni atraksiyonlar. Arkadaşlar şöyle bir yükseltme var. Onu da sizinle birlikte yapayım. Yaptım. Başka da yapamıyorum. Bir sonraki yükseltme yirmi altı tane o yuvarlaktan istiyor. Haritayı şuradan görebiliyoruz. Aynen. Haritayı gördüm. Oo. Vay babam vay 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 vay. Lan bu gidiyor oğlum. Bizim buna yetişme ihtimalimiz var mı arkadaşlar? Biz iki dört bölümde yaptık. Devam eder miyiz biz buna? Bilmiyorum, bak bir de orada buz kayak oteli de var. Şimdi vereceği para çok önemli. Bu arada nerede para birimlerimiz? Yeni bir level geldi. Burada bir leveliz. Mavi para. Oğlum oradaki para buradan geçmiyor. Oradaki para burada geçmiyor arkadaşlar. Ve dört tane temizlik yeri, hatta beş tane temizlik yeri var. Ee, bu olmadı ki ama. Şimdi oradaki para birimi burada niye geçmiyor? yüz altmış üç. Bunu kaç açıyoruz? elliye. Lan burayı sıfırdan itibaren baştan yapmamız gerekiyor. Tabii ki almayacağım. Bunu bu elması harcamayacağım. Şimdi iki tane daha müşteri çekeceğiz. Her şey sıfırdan başlıyoruz arkadaşlar. Direkt sıfır. Şimdi bu zıbırlar gidiyor. Uyuyor. Sonra gene bahşiş atıyor. Ve kayboluyor. Yani bir önceki yaptığımız sistemle aynı. Bu arada odaların camları bir yan odaya bakıyor. Nasıl iş lan o? Sistem hatası var arkadaşlar orada.
Oğlum başka bir şey bekliyordum ben ama dur bakalım, belki ilerleyen şeylerde çıkar. Aynı sistemse aynı oyun yani, bir şey değişmiyor. Şurada ekstra room diyor arkadaşlar. Bunu da açalım. Ortaya da V C mi gelecek? kırk yedi. Para kırk yedi. Bir tane de cleaner alacağız. Ha dur, şurada bir ödül var galiba. Şu ne? Aynen dokuz tane de buradan geldi. Gittikçe de yükseliyor bu da. seksen altı. Hadi çık. İşimiz gücümüz var. Cleaner'ların daha hızlı olması lazım. Çünkü burada temizlenecek daha fazla yer var. Bir de artı işin içerisinde banyo girmiş. doksan. Burası yüz yirmi istiyor. Bir tur daha şey yapmamız lazım. Şu ortaya da muhtemelen V C gelecek. Yataklardan da üstünden de geçemiyoruz. Zaten o zaman sistem hatası olur. Geçsek de kötü olur. Otel komple mavi. Bak bunun, bu odanın da camı galiba V C'ye açılacak. Oğlum orada büyük bir sistem hatası var. Cama baksana şurada. Burada cam mı olur oğlum? Diğer odanın da şeyi camı yan odaya açılıyor. Arada sanki bir panel var. Diğer para birimini niye burada kullanamıyoruz? Abi o kötü olmuş işte. Ya zaten orada max seviyeye ulaşmışsın. Yani oradan birazcık da para buraya aktarabilelim yani. Şöyle bir cleaner'ı bir açayım arkadaşlar. O da bana bir yardım etsin. Soda mı? Soda neymiş lan? Evet, iki seviye çıkartabiliyoruz. İlk başlangıçta zaten işleri biz yapıyoruz. O abla da girsin orayı yapsın. Zaten baya yavaş. yüz kırk. Sodayı merak ettim. Kendi kendine gene otomatik para basan bir sistem. Makine olabilir. yirmi dokuz paramız var. yirmi dokuz dolar. yirmi dokuz dolarımız var. altmış sekiz. İki tur yapmamız lazım. Ne istiyorsun lan? Bir dakika dur, bu değil ya. Oğlum ben sana onu nereden vereceğim ki?
Birader onu nereden vereceğim ben sana? Şa şurada. Tamam dur. Şurada şurada. Üç kağıt çevirelim, biraz para versin lan. En başta vermen güzel oldu bu arada bunu. Al bakalım. Dalavereci. Uy, çok güzel. Şimdi şu sodayı bir açalım. Makina. Makinalar gelmiş. Lan bir dakika lan. Şimdi oradakilerini bir toparlayalım. Biraz da buradan müşteri gelsin. Bir odayı da ikinci seviyeye getirebiliyoruz. Şöyle içeceklerimi aldım, meşrubatlarımı. Geleceğim. Şimdi makineleri dolduracağız. Hatta şuraya bir ikinci seviye yapalım. Ee, burası mavi. Maviden gitsin. Yani uygun maviye. üç yüz on. O kadar paramız yok. Aynen. Burada bir tane yardımcı lazım. Burada bir tane speed. Hızlandırma. Evet, paralar sola doğru yığılmaya başladı. Yalnız bu sistemi sevmedim. Arkadaşlar ne yalan söyleyeyim. Hiç hoşlanmadım. Yani diğer oteldeki paralarımı niye ben buraya getiremiyorum? Zaten orada max seviye yapmışım. Ulaşmışım yani her şeye. Yani sal burada da bari yapayım onu, değil mi? Oo, makineler iyi para kazandırıyor lan bu arada. Sağlam para bırakıyor bak. Bir dakika, işin rengi değişir. İlk önce cleaner'ı yükselteceğiz. Ona bir seviye atlattıralım. Uyuyarak iş yapıyor reis. Hayvan gibi kullanmışlar odayı da. Gel. Seni bir iki seviye yapalım. Aynen, sen bir hızlan. Evet, bir tane de resepsiyonist geldi. Şimdi mekanizma oturuyor arkadaşlar. Birkaç tur sonrasında sistem kendi kendini çalıştıracak. Bir de şuradaki meşrubat diziciler var ya. Yardımcı diyeyim ben onlara. O yardımcılardan lazım. üç yüz yirmi. Peki ilk önce onları alacağız. Yani yardımcıları almam lazım. Yani tek başıma gidip kendim çalışmaktansa şu anda çalışan almak daha karlıya çıkıyor işte. Güzel. O makineler iyi para bırakıyor. Bundan yirmi tane daha koysak. Anladın mı? Oteli iki katlı yaparız ella. Diğer seviyeleri de merak ediyorum şu anda aslında. Ama gel gör ki yani bir önceki seviyenin para biriminin bir sonraki seviyede geçmemesi çok kötü. iki yüz altmış dokuz yetmedi. İlk, ilk önce şu girdi. Hemen şundan bir Temizleyelim. Kalan tarafında temizlikçi yapsın. Herhalde bu sefer resepsiyonisti de alacağım gibi gözüküyor. Evet, şu an orada meşrubat bitti. Gidip bir meşrubat almam lazım. İki makinede de meşrubat bitti. Temizlikçi abla öbür odayı yapsın. Ben de meşrubatları alayım geleyim. Makineleri doldurayım. İki tane lazım. Şöyle bir, şöyle iki. Tamam. Sonrasında resepsiyonisti alabiliriz. Paramız da yetiyor şu anda. Resepsiyonisti aldığımızda muhtemelen yardımcı da açılacak. Sonra yardımcı açıldığında da arkadaşlar biz de odaların seviyelerini yükseltiriz. Sen gel ya. Sen al. Yeni işin hayırlı olsun kardeşim. Keltoş. Evet, cleaner'ın seviyesi açıldı. Yardımcı açılmadı. Niye? Kaç diyor? dört yüz altmış. Çok. Azıcık çek, indirim yap. Azıcık indirim yap. Hiç yapmıyor. Sıfır indirim. Bildiğin sıfır indirim. Lan kim kullandı? Ayı gibi kullanmış. Bak bu son oda var ya. Beyler birazcık efendi kullanalım. Aha tamam, güzel. Buradan iyi bir para gelir. Şimdi şunun bir buzunu verelim. Buz mu, içecek mi tam olarak anlayamadım. Bir tane alabiliyoruz zaten elimize. Şimdi götürüyorum, onu veriyorum. yüz seksen iki paramız var. Çok güzel. Şimdi cleaner'ın seviyesini atlatıyorum. Cleaner hızlandı. Şimdi odaların seviyelerini atlattığım takdirde arkadaşlar muhtemelen yardımcı açılacak. Şunu tamamlayamadım. Şimdi tamamladık. Yani en azından karakterin yükseltmeleri bu seviyede geçerli. Abi bu zombi gibi yürüyor ya. Bu uykulu bir adam gibi. Rolü yok yani bu adamda. Evet, buraya da seviye iki yapıyoruz. Daha fazla para getirisi olacak. Maviden devam ediyorum. Şimdi şurada da gene şey bitmiş. Şuradaki seviyede atlattıracağım. Herhalde bunların tamamını yaptıktan sonra şuradaki yardımcı açılacak. Şu an açılmadı. Bak o makineleri doldurmak hep bana kalıyor şu anda.
Odalar kötü ya. <laughs> Sevmedim odaları. Kardeş geliyorum. Bir tane aldım. yüz yirmi bir para dolarımız var. Arada bir ekranda yırtılma oluyor arkadaşlar. O benle alakalı. Yani oyunla alakalı aslında daha doğrusu. Ama bari şunların ikisini alabil ya. Bak gene kaldı. Ya Allah Allah. Tamam, altmış altı. elli sekiz. yetmiş altı, tamam. Bunu da son seviye yapabiliyoruz. üç seviyeye çıkarttık. Maviden devam ediyorum. Ve ne diyor? bir nokta iki K diyor. Çok az. Kesinlikle bu teklifi kaçıracağım. üç elmas diyor aslında. Gel bir verelim ya. Yeni yer açıldı da. Arkadaşım, yardımcı vermeyecek misin bana gerçekten? Bana gerçekten yardımcı vermedi şu anda. Oğlum bunların seviyesi iki mi lan? üçe mi çıkartmamız lazım? Aa, bunları biz ikide bırakmışız. Çok güzel teklif. Fakat bunu kaçıracağız çünkü elmasımız yok. Artı olarak yani ilerleyen seviyelerde daha yüksek gelirler veriyor. O yüzden bunlara kanmamak lazım. Kaldı ki zaten kansam da zaten elmasım yok. Şurada bir ödülüm var. iki yüz buradan, üç yüz de buradan. Geri gidiyorum. yedi yüz kırk. Burada yapabiliyoruz. Burada üç seviye yaptım. Burada maviden koydum. Şimdi şurayı bir toplayayım arkadaşlar. Abla öbür tarafa girseydin ya, ben girdim işte buraya. Şimdi gelirler gittikçe arttı. Fark ettiyseniz resepsiyonun yanındaki para birimleri, para yığını daha doğrusu çoğalmaya başladı. Abla sen diğer tarafa git. bir nokta dört. Şimdi bunların tamamını üç seviye yaptık. Cleaner'ı da yükselttik. Başka bir şey kalmadı şu an için. Yani şu anki seviyemizde her şeyi yaptık. Yapmamız gereken tek şey yeni koridoru açmak olacak. Yeni koridoru açtık mı tamam. Şuraya bir yardımcı gelsin artık. Ben sürekli bak iki tane değil üç tane girmiş.
Dur. O zıbır da bizden şey istiyor. İçecek istiyor. Abi bunu da elmas istiyor bizden. Aç. Restoran mı lan oradaki? Bir dakika. Dur lan geliyorum zıbır. Aynen öyle. Restoran. Dur bakalım restorantı açacağım. Yine bizden elmas isteyecek mi? Aa bir dakika. Restorantımız da oldu. İşlerin rengi değişti hocam. Evet düz sadece bir yat kalk olayı yok. Ama hiç paramız kalmadı. Ayrı mesele. El kol yapma. Geliyorum bekle. Sakin ol. Aha şu görevlerden bir şey var. Al hocam. Şimdi şunların ikisini aynı anda herhalde elime alamam. Şunun bir tanesini alacağım. Sonra bırakacağım. Geleceğim buradan diğer makine içinde bir şey alacağım. Gerçi iki tane makine boşta ya. Yenisini almama gerek yok. Şimdi birileri restoranta gidiyor. Tam olarak nasıl bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, bir tane daha görev geldi. Beş tane daha geldi bundan. Güzel. Onların isimlerini bilmiyorum ama yine de iyi iş çıkartıyor. Şimdi restoran. Vay, bir dakika. Al bakayım koçum. Restorançılığa da başladık ha. Bir bundan, bir bundan da alabiliyoruz. Tamam. İki bundan. Oğlum buradan güzel para kazanırız lan biz. Bizim buraya bir tane de şey lazım. Bir bundan, iki bundan. Garson lazım. Hadi bakayım. Hızlıca yiyip kalkıyorlar da ha. Güzel de para var. Güzel de para var. İyi para. Tamam güzel. Cleaner. Seni açacağız ama oda yok. Ne yapacaksın? İlk önce odayı açmamız lazımdı tabii ki. Maalesef. Tamam artık ben daha buralara ilgilenmiyorum. Şöyle sadece kendi işime odaklanacağım. Şuradan bir tane aldım. Makineyi dolduracağız. Ya iki tane diyor ya. Ulan geri gidip bir daha alması insana koyuyor şu anda ya. Üç dersen kavga çıkartırım. Tamam. iki. Şuradaki odayı açmamız lazım.
yedi yüz yetmiş. Yeterince paramız yok. Bir iki tane temizlik yapalım. Aha, elemanın bir tanesi restoranta gidiyor. Bak gidiyor. Kırmızı şapkalı. Bak kırmızı şapkalı. Orada birkaç tane daha müşteri var. Dur bakalım. Bir tane daha müşteri gördüm. Birkaç tane değil gerçi. Şimdi evet efendim, ne istiyorsunuz? ikiye bir. iki yeşillik, bir et. Buyurunuz. Brokoli al bakalım. Yiyin kalkın. Adamsınız. yedi yüz doksan altı. Süper. Bir tane daha müşteri gidiyor. Ablacığım seni birazcık bekleteceğim. Seni de bekleteceğim. Giden dayı. Evet, yeni odayı açtık. Efendim buyurunuz. Yeni odamızda hizmete sunulmuştur. Birazcık daha para biriktirmem lazım. Diğer taraftaki odayı da açmam lazım. Tamam. Bu oda da aktif arkadaşlar. Şöyle temizliğe temizliğe geliyorum. Halıyı nasıl dağıttın lan? Sadece yatakta yatarak halıyı nasıl dağıtmış olabilirsin ki? yedi yüz kırk dört. Arkadaşlar şunlardan elimde üç tane olsun. O makine dolu oluyor. Bunlar elimde de olsa sıkıntı yok. En azından gezdirebilirim elimde bunları ben. Bir tanesi gördüğün gibi hemen anlık olarak. Bir dakika, restoranta şey yapamam ama. Neyse dur, şurada çöp var. Çöp atabiliriz. sekiz yüz altmış. Restoranta bir tur gidelim. Aha bir tane daha soda. Bir tane daha makine bölümü açılıyor. Kuyruk var be. Kuyruk kuyruk. Helal olsun be. Şöyle doldurabildiğim kadar et dolduracağım. Abi şu ilk önce etlerinizi yiyin. Sen iki tane istemişsin. Sen bayağı acıkmışsın belli ki. Al bakalım baba it. Şimdi yeşillikleri dolduruyorum. Full brokoli. Full brokoli full. Oğlum ben sadece buraya çalışsam bile ne? Gene yetiştiremem. Benim buraya bir tane kesinlikle şefe ve garsona ihtiyacım var. Bir dakika dur. Fazladan almayayım. Al bakalım. Yiyin gidin. bir, iki, üç. Al bakalım. Bak bir tanesi sonradan geldi. Dur etleri verelim. Etler çok bekledi. Al bakalım. Et pahalı ama ha. Ucuza kapatmaya çalışmayın. Pazarlık yok. bir nokta iki K. Güzel.
Yani güzel, yani iyi. Şimdi şurayı açacağım. Arkadaşlar burası da pasif gelir. Ben yokken de burası çalışıyor. E şunları tekrardan benim doldurmam. Bak bir şey bekliyor orada. Elim boş gelemeyeceğim ki şimdiki. Neyse dur, onun bir buzunu vereyim. Odayı şu anda işgal etmesin. Odayı işgal ederse sıkıntı. Gelirimizi düşürüyor üç kağıtçı. dokuz yüz doksan bir. Para, paramız dokuz yüz doksan bir dolar. Cleaner'ı yükseltmeye gerek var mı? Var ama şu an için gerek var mı? Bence oda daha önemli. Odayı açalım. Artı şurada şey de yapalım. Bu malzemeleri de alalım, meşrubatlarımızı. Lan dört tane alabiliyor muyum ya? üçten fazla almam lazım. Çünkü karakteri geliştirdim. Aynen öyle alabiliyoruz. Süper. Karakteri geliştirebildiğimiz için şu anda onları alabiliyoruz. Şöyle bıraktım bir tanesini. Şöyle gideceğim. İki tanesini de, üç tanesini de buraya bırakacağım. Evet arkadaşlar burası da artık çalışıyor. Şöyle bir tane room'u açıyorum. Tamam. Bir seviye atladın diyor. Buna hayır diyeceğim. Çünkü bir sonraki yeri açtığımda beni gene elmasla açtırmaya çalışacak. Bu arada ne oradaki? Oğlum yeni koridor diyor. Yeni koridora ihtiyacım yok ki. Bir dakika şunu bir açalım. Bizim restoran şefine ihtiyacımız var. Abi sürekli ben mi gidip onu yapacağım? Şunun da bir hızını arttıralım. bir nokta altı. Şunu açacağım ya. Merak ettim. Abi beş diyor. beşini de yapıştırıyorum şu an buraya. Odalar açılıyor. Lan oda değil bu oğlum ya. Oha. Lan bayağı bir yer açıldı lan bu. Lobiye bağlandı. Aha bar. Vay. Burada da bir şey açılıyor. Şu barı da açmak istiyorum. Bir dakika. Babuş. Bir dakika. Şu restorantı bir temizleyeyim. Arkadaşlar toparlayayım. Evet. Restorantı bir toparlayayım. Buradan gelen parayla bir de o barı açacağım. Onu merak ettim. Tam olarak ne işe yarayacak? Birlikte göreceğiz. İlk baş etleri veriyorum. Lan bir tane daha alsak dört oluyordu.
Allah'tan stok eksiğimiz yok. Böyle iki tane masa, hatta birkaç tane masa şey istiyor. Brokoli. Hemen yiyin gidin. Hemen yiyin gidin. Dört tane lazım. Oğlum biri bitiyor biri geliyor ki. Restoran da çalışıyor ha. Harbiden çalışıyor. Sen kaç tane? İki tane mi istiyorsun? Al bakalım baba it. Sonrasında yeşillik. Yapıştır. Yapıştır. Al bakalım koç. Oğlum biri gidiyor biri geliyor ki. Ya iyi bir şey bu aslında da. Yani ben bütün günümü burada geçiriyorum. Yani restoran simülatör oynuyorum şu anda. Bir dakika, karakterin seviyesini de yükseltebiliyorum. Siz görebiliyor musunuz bilmiyorum. Tamam, bir tabak kaldı. Onu da atıyorum çöpe. Şimdi abla dur. Sana da son verim. Sonra gidiyorum. Şanslısın. Hadi çabuk ye. Eyvallah. Dayı sen bekleyeceksin. Şimdi şöyle gidiyorum arkadaşlar. Lan şuradaki yardımcıya kesinlikle ihtiyacımız var. Oo, burada güzel para var. Bir dakika. Şu barı açacağım. bir nokta sekiz mi demişti orada? bir nokta beş. Yeterince paramız var. Şuradakilerini de alırsak. Okeyiz. Açtım. Aha. Easy para. Güzel de para geliyor. Sen ne istiyorsun lan? Yastık mı istiyor? Ne istiyor zıbır? Nerede onun istediği şey? Şurada mı? Aynen. Oğlum bu oda şeyler, otel daha böyle ayrıntılı. Yani daha böyle sağa sola gidiyor, dağılıyor. Barın önü boş arkadaşlar. Hayırdır? Niye kimse gelmiyor? Yanlış bir yatırım mı oldu? Ne oldu? Bak buradayım, hadi gelin. Gelen giden yok. Geliyorlar. Yok, gelmiyorlar. Maga be, gelmiyorlar. Arkadaşlar son kez şu makineleri de bir doldurayım. Ee, alacağımız ödüllerimiz var. O ödülleri de alalım. Aha geliyor. Kaybol.
Hepsini doldurdum. Buradaki odaları iki seviye yapabiliyoruz. Eğer odaları iki seviye yapabilirsek gayet güzel olur. Ya şu restoran çok iyi çalışıyor. Restoranda kesinlikle bir tane şey almamız lazım. Yani çalışana ihtiyacımız var ama çalışanı vermiyor şu anda. Evet, bunu da seviyesini arttırdım. Bir de şuradaki seviyeden de bir şey geliyor. üç tane de bundan gelmiş. Başka da alabileceğim herhangi bir ödül maalesef. Cleaner'ların seviyesini arttırmam lazım. Baksana. Yaylana yaylana yapıyor. Abla seni işe aldık ama her an işine son verebilirim yani. Her an verebilirim. Ona bir tane seviye gelmesi lazım bu arada. Seviye gelirse daha hızlı hareket edecektir. Abi düşük para geliyor ya. Tam olarak ne kadar geliyor bilmiyorum ama düşük geliyor. Burada hiçbir şey açamayız şu anda. Şimdi burayı açarsak cleaner açmamız gerekecek vesaire falan filan. Bayağı iş, bayağı iş. Şuraya baksana. Bu restoran dolu. Cleaner burada iş çıkartmıyor. Yavaş buradaki cleaner. Buradaki odaların seviyesi var. bir nokta iki yapıştır. Burayı da yeşil yapacağım. Ya da komple oteli mavi mi yapsak? Yoktur. Biz yeşil yapalım burayı da. Arka tarafta da bir tane yer açıldı. Evet arkadaşlar, ben videoyu burada sonlandırayım. Yani buranın gırla işi var. Artık bir sonraki bölümde burada kaldığım yerden devam ederim. En azından şu anda mekanizma çalışıyor. Birkaç tane iş görevi bizim üzerimizde olsa da mekanizma çalışıyor arkadaşlar. Bir sonraki videodan devam ederiz. Hoşça kalın. Bay bay.